Antalya Side'de yer alan Barut Hemera, sürdürülebilirlik temasıyla hayata geçirdiği Kitchen to Future etkinliği kapsamında ünlü şef Özge Şahin'i ağırladı. Etkinlikte Şef Özge Şahin, pratik ve leziz atıksız tariflerle sürdürülebilir mutfak rehberi Özge Şahin ile Geleceğin Mutfağı adlı kitabını tanıttı ve konuklar için imzaladı.
Tamamıyla çöpe attıklarımızı çöpten geri çağırıyoruz. Sonra da onlarla yemekler yapıyoruz. Aslında biz ne attığımızı çok da farkında değiliz.
İmza günü için oluşturulan alanda hazırlanan fotoğraflı yemek tarifleri, yerli ve yabancı konukların büyük ilgisini çekti. Şef Özge Şahin, özellikle yabancı misafirlere atıksız tariflerle hazırladığı lezzetleri anlattı. Programa Akdeniz Üniversitesi Gastronomi Bölümü öğrencileri de katıldı. Şef Özge Şahin, sürdürülebilirlik ve atıksız mutfak konularında yaptığı konuşmada hem kitabını tanıttı, hem de gastronomi dünyasında yenilikçi projelerin nasıl hayat bulduğunu anlattı.
Cengiz Barut'la çok güzel bir projeye imza attık. Ben sürdürülebilirlik üzerine atıksız mutfak şefiyim iki yıldır. Hemera'nın da bu konuda hassasiyetini hepimiz çok iyi biliyoruz ve birlikte bir kitap çıkartmaya karar verdik. Kitabımız Aralık'tan beri satışta. Aslında bu kitap Türkiye'de az rastlanan bir kitap. Çünkü anneannenin, babaannenin, yani aslında günlük yaptığımız atıksız lezzetleri reçetelendirdim. Onlar hepsi aklımızdaydı ama anneannelerle, babaannelerle kaybolan reçeteleri yazılı hale getirmek istedim. Burada Osmanlı'dan da reçeteler var, Girit'ten de reçeteler var. Aslında Karadeniz'den de var. Çünkü bizim mutfağımız yokluk mutfağı. Yokluk mutfağı demek de aslında atıksız mutfağı. Bugün böyle adlandırıyoruz sadece. E, bu bir dönüşüm mutfağı, öyle söyleyeyim. Çöpten, resmen çöpe gidenleri geri alıyoruz ve çöpten yemek yapıyoruz. Vallahi çok şaşıracaksınız. Mesela peynir altı suyu bende bir limonataya dönüyor. Hani protein içecekleri satılıyor ya ücretli ama aslında evde protein içeceğinizi yapabiliyorsunuz. Ya da yer fıstığı diyelim kabuğu. Ben kabuğunu da kullanıyorum. Ya da karpuz kabuğunun göbek erittiğinden e, ben de bu kitapla birlikte haberdar oldum. Fitoterapi e, uzmanlarının görüşleriyle. Yani aslında meyveyi koruyan kabuk sizi de koruyor. O yüzden kabuk dünyasına <laughs> girdiğinizde hayran kalıyorsunuz. Size şu anda resimleri gördüğünüzde doğa size zaten o kadar mucizevi bir ressam ki hiçbir şey yapmadan bir kabuğun resminden öyle etkileniyorsunuz. Dediğim gibi atıksız mutfağı iki yıldır yapıyorum ama etkisinden herhalde bir ömür boyunca kurtulamayacağım ve beni büyülüyor.
Kitchen to Future konseptiyle doğa dostu uygulamaları ve sürdürülebilirliği ön plana çıkaran Barut Hemera, bu özel etkinlikle hem lezzetli deneyimler sunmayı hem de çevre bilincini artırmayı amaçladı.